Evet arkadaşlar, bugün kahvelerimiz mutfağımızda içilecek. Hava çok soğuk. Cennet kafeye çıkılmıyor arkadaşlar. Trakya'da kuru bir soğuk var bugün. Onun için cennetimizde, mutfağımda içeceğim kahveyi şimdi. Çayım ateşte kahvaltı için. Çayımı demleyeceğim. Burada da kahvelerimizi yaptık. Kahvelerimizi içeceğiz eşimle arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Mutfağımızda içelim kahvelerimizi. Hava biraz yumuşadı mı çıkarız gene cennet kafemize. Çok rüzgar var arkadaşlar. Perde bile oynuyor mutfakta. Cam kapalıyken düşünün yani. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.